Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte şöyle göstereyim aslında direkt uygulama üzerinden. CCSC Compiler programı üzerinden C dilinde yazmış olduğum yazılımı PIC16F84 için atacağım. Daha sonrasında ismimin ilk harfi olan E harfini dot matrix üzerinden göreceğiz. Yani bugünkü videomuzun amacı da bu. Yazılımımızı tanıtmaya gelince şimdi ilk başta include 16F84A diyor. Burada kullanacağımız mikro denetleyici türünü girdik aslında. Mikro denetleyiciye ait dosyalar ve H kısmı da kütüphane kısmı anlamına geliyor. X'te kullanılan kristal tipini, şu kısımda ise no watchdog timer yani sayıcı kullanmayacağımız anlamına geliyor. Daha sonrasında burada ise osilatörün frekans ayarını yapıyoruz aslında baktığımızda. Burada megahertz türünden verilmiş bize. Daha sonrasında burada ise integer E harfi yani satır ve sütunları tanımlamışız aslında. Yani bizim burada kullandığımız, yani şunu açalım. Yani bu kısım aslında biraz daha kafamızda canlansın diye, yani E harfini karşılık geldiği için değil, sadece birazcık daha otursun diye bu şekli almak istedim. Burada bizim kullandığımız ortak anotludur. Ortak anotlu kullanmamızın sebebi ise PIC16F80 şey bizim bu Proteus programında ortak katodun bulunmaması. Bunun için de ortak anotu kullanıyoruz aslında. Daha sonra şu kısmına geldiğimizde ise ilk olarak E harfini yakmak istiyorum. E harfini yakmak içinse e, bizim RA0, yani şunu da şöyle özetleyeyim. RA0, RA1, RA2, RA3, RA4 kısımlarımız bulunuyor. Bunlara artı 5 volt gelecek. RB0, RB1'de bunlar da 0 gelecek. Bu 0 gelmesinin sebebi ise bunların ortak anotlu olması. Yani bu kısım aslında tamamen hani 1 gelince yanacak mantığıyla RA kısımları. RB kısımları ise tam tersi mantığıyla 0 gelince aktif olacak, 1 gelince sönecek anlamı taşıyor. Burada ilk başta E harfini görmek istiyoruz. Bunun için ise RA0'ın tüm kısımlarını yakıyoruz ilk başta. RA0 ama şöyle düşüneceğiz bunu. En düşük bitler ilk başa yazılır mantığıyla. Yani RA0 aslında kod dilinde yazarken RA0'ın ilk başta olması gerekiyor. RA4 yerinde, sonra RA1, RA2, RA3, RA4 gelmesi gerekiyor. Şimdi ben bunu aktif edeceğim için yani şu kısımda düz mantık demiştik. 1 yani 1 olunca aktif olacak. RA0'a 1 verdiğimizde 1 0 0 0. Biz bunları hex cinsinde yazıyoruz. Onun için ise buraya baktığımızda ise hex cinsinde yazacağımız içinse 1 0 0 0 olacak. Bu da 0 2 zaten hex kısmıydı. 0 1 olmuş olacak. Daha sonra E harfinin ikinci kısmına geldiğimizde ise, yani şu ve şu kısımları, hani şu kısmı hallettik. Şu kısma baktığımızda ise e, Bunların hepsinin yanmış olduğunu göreceğiz. RB0, RB1, RB2, yani bu kısmı yaktık. Bu kısımların hepsi yanacak ki E harfinin ilk kısmı oluşsun. Bunun için ise RB0, RB1, RB2, yani RB6'ya kadar olan kısımların 0 olması gerekiyor ki istediğimiz çıktıyı alabilelim. Onu da hex olarak şu şekilde gösteriyoruz. 0x00. Yani burada neden 0 0 yaptık? Çünkü bunlar ortak anotlu olduğu için de. Daha sonra ikinci kısmına geçtik E harfinin. E harfinin ikinci kısmını düşündüğümüzde ise bizim RA1'i yakmamız gerekiyor. RA1'i yakmamız içinse düz yine düz mantık demiştik. 1 olduğunda aktif olacak. Onun içinse bunları tersine çevirdiğimizde yine 0, 1, 0, 0. Bunun da hex karşılığı zaten şuraya baktığımızda ise 0x02 olarak, yani hex karşılığı da bu şekilde. E harfinin diğer kısmına geldiğimizde ise şu taraftan, yani şu ve şu E harfi içinde bir ne olması gerekiyor? RB3'ün, RB0 ve RB6'nın yanması gerekiyor. Bunun da hex karşılığını şu şekilde gösterdik. Daha sonra void main dedik. Bunun içerisine girdik. Set tris A ve set tris B, tris A ve tris B çıkışlarını vermiş olduk. Çıkış yaptık aslında burada. Set bu anlama geliyor. Daha sonra while true. Burada yine döngüye giriyoruz. Yani döngü kendini tekrarlıyor. While true demek de bu aslında. Daha sonra for'un içine girdiğimizde integer'a bir başlangıç koşulu verdik. 0. Integer sıfırdan başlasın. Integer 1 1 artsın ve bu koşulda i küçük 5 olana kadar devam ettirsin demek. Daha sonra buraya geldiğimizde ise mesela x0 çıkışını verdiğimizde burada output B, hani burada hem satıra hem de sütuna, yani ilk başta gördüğümüz şu kısımlara sıfır değerini atıyor. Yani sıfır değerini atamaksa bunu bir dizi olarak düşünürsek sıfırıncı elemanları al demek aslında. Yani burada hem bu satır ve sütunda 0 x 0 0 ve 0 x 0 1 aktif olacak. Bu da E harfinin şu ilk kısım dediğimiz düz çizginin oluşmasını sağlayacak. Diğer şey kısımlar için ise yine aynı şekilde 2 verdiğimizde bu sefer ikiler yanıyor. Üçler verdiğimizde üçler, dörtler verdiğimizde dörtler yanacak. Daha sonra burada delay dediğimiz MC2 var. Bu da gecikme anlamına geliyordu aslında. Gecikme süresi anlamına geliyor. Kod kısmı bu kadardı. Şimdi ise bunu AutoCAD'de nasıl çizdiğimizi göstereceğiz. Ve bu kısmın PIC 16 F84'e aktarılması ve daha sonra dot matrix'te ise adımın ilk harfi olan E harfini göreceğiz. Bu uygulayacağım, kullanacağımız programsa bizim tabii ki de Proteus olacak. Şimdi şu taraftan new project dedik. Burada projenin ismini seçeceğiz. İşte da mikro.
2 diyelim. Next, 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 next ve finish dedik. Daha sonra baktığımız gibi burada bir arayüz görüyoruz. Kütüphane kısmına geldik. Kütüphane kısmından sonra ise buraya PIC kullanacağımız PIC 16 F84'ü giriyoruz. Buraya tıkladığımızda zaten bu kütüphaneye düştü demek. Yani şu an bu elemanı kullanıyoruz. Daha sonrasında kullanmamız gereken şey ise bir tane direnç demiştik. Şöyle MILREST 100 R'yi kullanacağız burada. Daha sonrasında dot matrix'i kullanacağız. Dot'u da bu taraftan biz 5x7'lik kısmı kullanacağız. İstediğimiz burada renkleri görüyoruz zaten. Mavi, yeşil, turuncu, kırmızı. Kırmızıyı seçmek istedim. Daha sonrasında OK'a bastık. Şimdi dot matrix'i seçtikten sonra buradaki malzemelerimizi koyacağız aslında. Şöyle geldiğimizde ilk başta PIC 16 F84'ümüzü seçtik. Şuraya koyduk. Daha sonra matrix'imize geldik. Şuraya koyduk. Daha sonra bunların bağlantılarını yapacağız. Şöyle. Yakından görebilmem için ilk başta RA0, RA1, RA2, RA3 pinlerine bağlayacağım. Böyle. Şurada böyle bağlayacağım. Daha sonrasında RB pinlerine geçiyorum. Ama öncesinde pull-up direncini ekleyeceğiz. Şöyle. Şuraya bir tane ekledik. Daha sonra ise şu bağlantılarına geçiyoruz. RB pinlerini bağlamada sıra. Böyle.
Ve şöyle. Tüm bağlantılarımızı da yaptıktan sonra daha sonra da şu taraftan bir artı 5 volt girişimiz olacak. Aldı. Onu da şu taraftan, pardon, şöyle yapıp şuraya şöyle ekliyoruz ve daha sonra şuraya girip biz 5 volt yapacağımız için 5 volt yazıyoruz ve OK diyoruz. Daha sonra şu taraftan Design'ı açıyoruz. Configure'a girdik. Buradaki 5 voltu buraya atacağız aslında, amacımız o. VCCV'de de. Buradaki 5 voltu buraya atıyoruz aslında. Daha sonra şuradan ekliyoruz ve OK'a basıyoruz. Daha sonra bu kadar bu devre kurulumu. Yani daha şimdi ise yazdığımız yazılımı PIC 16F84 için atacağız. Burada ilk başta şuna giriyoruz. Şu taraftan, şu dosya kısmından. Masa üstüne kaydetmiştim ben onu. Şu tarafta MikroDev 2. Şunu alıp buraya bağladık. Şu an yazılımımız, kodumuzu içine attık. Çalıştırma kısmına geliyoruz ve gördüğünüz gibi şöyle yakınlaştıracak olursak E harfini burada görmüş olduk. Videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.